Bebeklerin gazı nasıl çıkarılır biliyor musun? Gaz çıkarmak için bir yöntem var mı?
Ha, evet. Ee, şimdi genç annelere onu gerçekten vermek istiyorum. Yine enerjimiz de bitiyor. Mesela kendimiz rahatsız olduğumuz zaman midemiz gazlanıyor ya da karnımız ağrıyor. Ne yaparız? İlk önce yapacağımız refleks karnımızı tutmaktır. Karn, çocuk eğer bebekler ağlıyorsa en çok nedeni gaz vardır. Ya açtır ya altı ya gaz vardır.
Gaz vardır. Islaktır.
O, ha, onu gidermek için avucumuzu ısıtabiliriz. Bebeğinizin karnına koyabilirsiniz. Zaten iki üç dakika sonra oradaki hareketi hissedebiliyorsunuz.
Yine böyle mi ısıtıyoruz?
Evet, ısıtıyorsunuz. Bir de susam yağıyla da ısıtabilirsiniz.
Hmm.
Susam yağı çünkü sıcak karakterli bir yağdır. Onunla avucunuzu ısıtıp karnını tutabilirsiniz. Gerçekten rahatladığını hissedeceksiniz.
Elimizi ısıtıyoruz.
Evet.
Ufak bebekler için.
Tam göbek noktasına koyacağız elimizi ve alt tarafa koyacağız.
Evet.
Böyle tutuyoruz. Zaten çocuğunuzun rahatladığını hissedeceksiniz. Eğer bunu yaptınız, on dakika yaptınız, hala geçmiyor, hala ağlamaya devam ediyorsa o zaman başka bir sorunu var demektir.
Hmm. Ben
on dakika civarında bu şekilde sıcaklık verebilirsiniz.